Herkese selam. Ezoterik İlimler Ansiklopedisi adlı çalışmamdan yeni bölümle karşınızdayım. Önceki bölümlerde Mezopotamya üzerinde durmuştum. Asur, Akadlar, Sümer, Babil ve Neobabil imparatorlukları üzerine. Şu anda bu çekmiş olduğum videoda da Mısır medeniyeti ve ezoterik anlamda Mısır üzerinde duracağım. Çünkü e, özellikle Sümer medeniyeti başta olmak üzere e, paralel olarak gelişen en büyük kültür Mısır kültürü ve Mısır medeniyeti. E, şimdi bunu şöyle değerlendirelim. Sümer'i milattan önce dört bine, e, Mısır'ı da milattan önce dört bine çeker tarihi yazıtlar. Tabi bunlar milattan önce beş bin, beş bin beş yüz kadar geriye gidebiliyor. Fakat ezoterizm açısından e, Mısır'a baktığımızda rakamlar çok daha geriye gidebiliyor. Şimdi Mısır'la ilgili bu girizgah yapmış olduğum videonun akabinde Mısır'da aşağı krallık, yukarı krallık, orta krallık, yeni krallık gibi dönemleri farklı farklı inceleyeceğim. Fakat Mısır ezoterizmi ya da ezoterik doktrinlerde Mısır'ın önemi nedir? Bunun üzerine konuşmak istiyorum. Ee, başta James Churchward olmak üzere Mısır'daki ezoterik doktrinlerin en büyük iddiası Aşağı Mısır'ın, yani Mısır'ın kuzey kısmının e, bir Atlantis kolonisi olduğu, yukarı Mısır'ın, yani Mısır'ın güney kısmının ise bir Mu kıtası, dolayısıyla Naga kolonisi üzerinden Hindistan'la bağlantılı bir Mu kolonisi olduğu iddiası mevcut. Şimdi James Churchward ve Mu kıtası Atlantis teorileriyle ilgili videolar anlattığımda fiziksel bir Mu kıtası, fiziksel bir Atlantis e, aramamamız gerektiğini, e, Paleolitik dönemin son on bin yılında gelişmiş olan kültürel izlerin dünyanın batı ve doğu kanadında Mu ve Atlantis olarak James Churchward, Auguste Le Paulin veya William Niven gibi e, araştırmacılar tarafından birer arketip haline dönüştüğünü söylemiştim. Yani e, Pasifik Okyanusu'ndan başlamış olan ya da dünyanın doğu kanadında, ki bunu e, Pasifik temelli olarak aldığımızda e, başlamış olan evrimsel sıçrayış dünyanın doğu kanadında canlıları meydana getiriyor. Canlıların e, hayvanları, canlıların hayvanlara evrilmesi, daha doğrusu çok hücrelilerin hayvanlara evrilmesi, hayvanların primatlara evrilmesi, primatların Homo türünü ortaya çıkarması ve Homo sapiens'e gelmesiyle birlikte dünyanın doğu kanadında bir kadim inanç kültürü dünyanın doğu kanadına ait bir geni taşıyor. Aynı şekilde batı kanadında da bu mevcut. Canlı yaşamı, hayvanlar, hayvanlar primatları, primatlar homo türünü, homo türü homo sapiens oluşturuyor ve dünyanın batı kanadındaki gen dağılımı da yine batı kanadındaki tevhid ilmini ya da evreni ve insanı kavramaya e, ait olan ilmi ve kültürü oluşturuyor. James Churchward buna Mu kıtası ve Atlantis ismini vermiş ve bunları fiziksel olarak adlandırmış. Pasifik Okyanusu'nda bir ada kıta, Atlantik Okyanusu'nda bir ada kıta olmak üzere bunları bu şekilde bir mitselleştirmiş. Lakin bunu yapmasının sebebini benim anlattığım gibi arketipleri e, isimlendirmek mi, yoksa kendi e, fantazi dünyasında kitaplarını beslemesi adına mı yaptı? Bunları bilemiyoruz. Fakat James Churchward ile ilgili en bilimsel söyleyebileceğimiz şey dünyanın batı kanadına ve doğu kanadına ve buradan yeşeren kültürlere birer isim vermesi. Dolayısıyla çünkü dünyanın doğu kanadında da batı kanadında da yerleşmiş olan kültürel izler bizleri e, özellikle bereketli hilal ve bereketli hilal öncesinde Neolitik çağın başına kadar götürdüğümüzde e, medeniyetlerdeki doğudan gelen ve batıdan gelen izlerin harmanlanarak imparatorluklar oluşturmasına e, imkan vermiş diyebiliriz. Şimdi Mısır'ın tarihine baktığımız zaman e, tarihçiler Mısır'ı milattan önce dört bin yılı beş bin yılı olarak değerlendiriyor. E, ezoterizm açısından James Churchward'ı bir kenara bıraktığımızda Mısır milattan önce dört bin yılından çok daha eskiye dayanıyor diyebiliriz. E, neden bunu diyebiliriz? Çünkü e, Paleolitik dönemin sonu, yani milattan on bin yıl önce e, sulak yerlerde e, yerleşim kuran insanlar, ki bunu e, harita üzerinden de anlatabilirim sizlere. Hemen dünya küremi alayım. E, Mısır'da Kızıldeniz ve Nil Nehri bölgesi olabildiğince, gerçi buradan gözüküyor mu bilemiyorum ama e, hem enlem boylam açısından hem e, Mısır'ın çöllerle korunması, e, coğrafi açıdan burada insanların bir yerleşim oluşturmasına sebebiyet vermiş. Zaten burada şunu da söylememiz lazım. E, Mısır, e, Anadolu, burada bir aslında bir nebze bir Bermuda şeytan üçgeni var. Mısır'dan Anadolu'ya, işte Çatalhöyük'e, e, Filistin Eriye'ye burada bir yaşam alanı mevcut ve bu yaşam alanı sadece milattan önce on bin yılı ya da elli bin yılı kadar geriye giden e, kültürlerin doğmasına sebep olmamış. E, burada şunu da değerlendirmek lazım. Şimdi güneşin dünyaya e, hizalanması, coğrafi şartlar ve beraberinde hmm, Ne çok güneyde ne çok kuzeyde yaşamsal faaliyetlerinde ılımlı olması başta Filistin Eriya, Anadolu ve Mısır'da Nil Nehri olmak üzere yaşamsal e, alanı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Aynı şeyi Çin için de söyleyebilirim, Hindistan için de söyleyebilirim. E, fakat tabii e, yüksek kültürlerin başta e, ilk insanın Afrika'dan çıktığını öne alırsak e, yaklaşık beş milyon yıl süresi zarfında evrilen insanoğlu Mısır'a, Anadolu'ya, Filistin'e, bu coğrafyaya daha çok yayılmış ve e, göç edebilirlik açısından da daha mümkün olabilmiş diyelim. Şimdi bunlarla birlikte Mısır'ın e, milattan önce dört bin yılına ait bir e, kültür olduğunu söylemek yanlış olur. Çünkü Mısır'ın kültürünü yaklaşık Göbekli Tepe ile bir tutabiliriz. Yani milattan önce on bin yılı, dokuz bin yılı, hatta bu Göbekli Tepe o bölgeyi milattan önce yirmi bin yıl kadar geriye götüren, yani Epipaleolitik döneme götüren e, bilim insanları aynı şekilde Mısır'ı da buralara kadar çekebileceğimiz bazı imkanlar sunuyor bize. Tabii milattan önce yirmi bin yılında Mısır ve Nil Nehri'nin e, coğrafi şartları da çok önemli yerleşim olması adına, ama e, en kötü milattan önce on bin yılı, sekiz bin yılı kadar Mısır'daki yerleşimi geriye çekebiliriz. Ve e, Mısır'da yaşayan ilk insanlar aslında milattan önce on bin yılı veya yirmi bin yıl kadar geriye çektiğimizde evet ilk Homo sapienslerdi. Bugünün Homo sapienslerinden biraz daha farklıydı diyebiliriz. Zaman içinde buraya yerleşmiş Mısır halkı, Mısır'ın coğrafi şartlarından ötürü kendine ait bir dil, kendine ait bir kültür geliştirmiş ve bu dil ve bu kültür çöl iklimiyle, Nil Nehri ile, Kızıldeniz'le harmanlanmış bir iklim ve kültür geliştiriyor. E, Paleolitik taş çağı, yani eski taş çağının e, bireylerinde gen olarak yerleşmiş taş ustalığı ve zanaatı neticesiyle de Mısır'da güneşle hizalanan bir takım e, mimari yapılar kendini göstermiş. Biz bunlara piramitler diyoruz. Şimdi e, Mısır'ın en eski krallığına baktığımız zaman Kahire ve İskenderiye'ye yakın olan bölgesi, ki Nil Deltası olarak da anılan bölgeye e, Aşağı Mısır yerleşkesi kendini gösteriyor. Ardından Aşağı Mısır'ın tam tersine, yani Güney Sudan'a, Etiyopya'ya doğru e, Yukarı Mısır yerleşkesi kendini gösteriyor. Ve e, Mısır kültürü erken döneminde, yani eski krallık döneminde Ağırlıklı olarak bu iki farklı bölgeden oluşuyordu ve bu iki farklı bölgeyi tek bir çatı altında toplayan Firavun Menes Mısır'ı bir tek krallık haline getiriyor. Fakat Mısır'da aşağı ve yukarı Mısır e, farklılıkları aslında Mısır'da da e, inanç anlamında da farklı durumları meydana getiriyor. E, bir yandan James Churchward'la örnek vermeye devam ederken bir yandan James Churchward'sız olarak anlatmaya başlıyorum Mısır'ı. Şimdi Mısır'da, e, aşağı Mısır'da e, Atlantik Okyanusu'nun içindeki Atlantis medeniyetinden geldiği iddia edilen e, Hermes Trismegistus, üç kere Yüce Hermes, Atlant- James Churchward'a göre Atlantis Okyanusu'ndaki e, Atlantik İmparatorluğu'nun bir mürididir, bir Osiris mürididir, bir rahiptir ve bir koloni olarak Mısır'a yerleşmiştir. Mısır'a yerleştikten sonra ezoterik iddialar nezdinde baktığımızda Aşağı Mısır'da hermetik külliyatı yerleştirmiştir. Ve tam aksi Aşağı Mısır'ın zıttı veya bir nebze rakibi olarak kabul edebileceğimiz Pasifik Okyanusu'ndan önce Hindistan'a gelen Mu kıtası e, kolonisi ve kültürü Nagalar olmak üzere Aşağı Mısır'a yerleşiyor. Şimdi James Churchward'ın iddialarına göre bu, bu iddialar dahilinde e, yukarı, Aşağı Mısır e, pardon Hindistan'dan gelen e, Naga Mayalar yukarı Mısır'a, yani Mısır'ın güneyine yerleşiyor. Burada e, eski krallık dönemiyle ilgili şunu söyleyelim. Fiziki haritada Mısır'ın kuzeyinde kalan kısma e, Aşağı Mısır, güneyinde kalan kısma Yukarı Mısır deniyor. E, şimdi e, Aşağı Mısır kısmı, yani Nil Deltası ve Hermes'in kolonileştirdiği bölgede e, bir Atlantis medeniyeti temelli Aton dini, yani tek tanrı dini ve tek tanrı inancı var. E, tam tersi Mısır'ın yukarı Mısır kısmında e, Mu kıtası temelli Amon dini ve Amon inancı var. Ve James Churchward'a göre bu Amon inancı tek tanrı inancı olsa dahi bir süre sonra dejenere oluyor. E, ve bu dejenere olan inancın e, dejenere, dejenere olduktan sonra Amon rahipleri çok tanrıcı bir sisteme giriyor. Ve bununla beraber e, Firavun Menes dönemine kadar bir giden e, aşağı Mısır yukarı Mısır e, mücadelesi var. Şimdi bunların yanı sıra şunu söyleyelim. E, Firavun Menes, yani Mısır'ın eski krallık döneminden önce aşağı ve yukarı Mısır'da, yani e, Hermes'in kurmuş olduğu Mısır olarak değerlendirebileceğimiz bölgede tek tanrı inancı hakim. Yukarı Mısır'da ise biraz daha e, tek tanrı inancı başlarda hakim olsa dahi sonrasında putlaşmaya başlayan bir çok tanrı inancı kendini gösteriyor. Ve e, Firavun Menes bu iki krallığı birleştirip tek bir krallık yaptığında Aşağı Mısır'ın da Yukarı Mısır'ın da e, hakimleri kendi tanrı isimlerini Mısır'daki büyük panteona sokarak Mısır'da aslında temelinde çok tanrıcılığın var olmasına neden olacak bir e, tanrı iktidarı savaşına giriliyor. Aslında tanrının bir olduğunu Aşağı Mısır'da Yukarı Mısır'da kabul ederken bu iki krallığın birleşmesi neticesinde Aşağı Mısır'da Tanrı'ya Allah diyorlarsa ya da Aton diyorlarsa, Yukarı Mısır'da Tanrı'ya Amon diyorlarsa bu ikisi birleştiğinde Amon ayrı bir tanrı, Aton ayrı bir tanrı olmak üzere bildiğimiz klasik Mısır'daki çok tanrıcılık inancı doğmuş ve beraberinde de farklı alt tanrılar tabii ki de doğmuş. Ee, şimdi Mısır'la ilgili e, tabii James Churchward'ın anlatıları çok önemli anlatılar. Bunları James Churchward, Mu Kıtası ve Atlantis e, videolarında detaylı anlatmıştım ama Mısır'ın Mısır'la ilgili söylenecek en gerçekçi şeyler bunlar değil. Çünkü James Churchward'ın iddiaları sadece bir iddiadır ve e, fazlası değildir. Şimdi biz bunu şu şekilde değerlendirelim. James Churchward'ı kenara bıraktığımızda milattan önce dört bin yılı ve öncesi, yani Neolitik çağın başına milattan önce sekiz bin dokuz bin yıllarına gittiğimizde e, Mısır'ın kuzey kısmı, yani tam adıyla Aşağı Mısır olarak değerlendirilen bölgede bir tek tanrı inancı hakim ve bu tek tanrı inancı e, genler yoluyla atalardan torunlara geçen bir külliyat taşıyor. Bu külliyat fiziki bir e, külliyat, parşömenler, çivi yazısı ya da hieroglif değil. Bu külliyat on bin yıl, on beş bin yıl, yirmi bin yıl kadar at, geriden gelen ataların torunlara aktarmış olduğu bilgi külliyatıdır. Ve bu bilgi külliyatı elbette zaman içinde hieroglif yazılarına, taş yazıtlarına e, geçmiş bir felsefe ve bir bilgelik olarak aktarılsa da Mısır'da ortaya çıkan hermetik külliyat veya Hermes'in zümrüt levhaları veya felsefe taşı olarak da geçen benzer söylemlerle eşleşen bir e, paleolitik çağ bilgeliğini sembolize ediyor. Ve biz buna Antik Mısır'da thoth diyoruz. Çünkü thoth ismi, ben her ne kadar Hermes olarak ansam da thoth ismi e, Mısır'ın kuzey kısmında kalan Aşağı Mısır'a ait bilgeliğin esas adıdır. Bildiğiniz gibi thoth adlı tanrı ki bir yarı tanrı olarak değerlendirmek lazım onu, Mısır'a bilgeliği getirmiştir. Ve bu bilgelik işte yazıyı e, ve farklı kültürel gelişimleri oluşturmuştur. Lakin gerçekten böyle bir kişi var mıdır? James Churchward'ın anlattığı gibi thoth olmasa da adı Hermes midir derseniz, hayır, böyle bir tek bir kişi yoktur. Fakat thoth sembolizmi ve thoth arketipi Paleolitik dönemin son evresinden Neolitik çağ, Neolitik çağın ortasına ya da milattan önce iki bin yılı, üç bin yılında dolaylarına kadar var olmuş olan genlerimizden gelen bilgeliğin torunlarımıza aktarılması. Yani eski Mısır ataları torunlarına zeka kalıntılarını, beyinlerini daha iyi kullanabilme e, yeteneğini genetik olarak ve aynı zamanda ataların geliştirmiş oldukları bilgi, deneyim ve felsefe ve düşünme yoluyla buldukları e, ideolojileri aktarmaları, buna taş ustalığı, yani eski taş çağından gelen taş zanaatı, insan olabilme, yani e, yüksek kültür oluşturma ve beraberinde tabii ki de teknoloji, basit teknolojiden bahsediyorum, e, gibi e, durumları aktarması aslında Mısır'da eski krallık öncesindeki thoth sembolizmi doğuran bir kolektif bilinci sembolize ediyor. E, Mısır'da Mısır'da medeniyetler öncesi, krallıklar öncesinde yaşamış olan Homo sapien atalarımız e, yaşamış oldukları hayat, zekalarının gelişimi, hayata dair yapmış oldukları düşünsel yolculuk ve felsefeyi torunlarına, o torunlar diğer torunlara, diğer torunlar diğer torunlara anlattıkça hem bir bilgi külliyatı, e, bu fiziki yazılar ve fiziki yazıların haricinde annelerden babalara aktaran, aktarılan sözlü bilgelik olarak da geçiyor. Bunu şöyle değerlendiririm. Nasıl ki Yahudi dininde Tanah var, fiziki bir kitap. Aynı zamanda da Talmud var. Bu fiziki kitabın uygulanan versiyonu olarak değerlendirilir Talmud. Aslında eski Mısır'daki e, yani ilk krallık dönemi öncesindeki Mısır'da da e, yazılı kanunlar olmasa da bir nebze bir Talmud var. Yani Homo sapien ataların torunlarına, evlatlarına anlatmış oldukları yaşam, Tanrı, insan, evren, dünya felsefesi bir nebze sözlü kanunlar olarak geçmiş. Bu sözlü kanunların toplumlarda kolektif olarak bilinç şeklinde yansıması da Hermes külliyatı, hermetik külliyat olarak anılıyor. Zaten bildiğiniz üzere Firavun dördüncü Amenhotep döneminde Aton dini e, ve hermetik külliyattaki aşağısı yukarısı gibidir ve Tanrı'nın Tanrı'nın ululuğu üzerine ve Tanrı'nın Tanrı'nın tekliği üzerine anlatılar vardır ve bu anlatılar temelinde Mısır'daki eski krallık dönemi öncesindeki Homo sapien atalarımızın düşünerek doğayı, dünyayı, yıldızları kendini inceleyip kendinden çıkararak felsefesiyle ortaya koymuş oldukları bilgi, bilgeliktir. Yani burada şunu aramamak lazım. Bütün ezoterizm araştırmacılarının en büyük hatasını bir eleştiri niteliğinde söyleyeyim. Hermetik levha, hermetik külliyat olarak işte e, ne bileyim böyle dijital tabletler, işte e, gözle görülemeyen elektrik akımlarından oluşan yazılar falan gibi böyle çok fantastik konulara giriyorlar. Aksine Platon'un söylediği gibi her insan bilgelikle doğar. Bu bilgelik insanın genlerinden, dolayısıyla atalarından gelir. Mısır'da milattan önce beş bin yılında doğan bir çocuğun genleri ta ondan beş bin yıl öncesinde Mısır'da yaşamış olan atalarından gelir. Ve bu genlerde beş bin yıl öncesinin bilgisi, tecrübesi ve davranışsal e, eğilimi vardır. Mesela hepimizde şu olur. E, gece uyuruz ve bir anda aniden irkiliriz. Bunun sebebini hepimiz merak ederiz. Fakat bununla ilgili de şöyle söyleyeyim. İşte milattan önce on bin yılı, on beş bin yılı dolaylarında bizlerin ataları e, ağaç tepelerinde vahşi hayvanlardan korunmak için yatarken genel ölümler ağaç tepelerinden uyurken aşağı düşmek üzerine olur. Kimisi düşer ölür, kimisi düşme, düşer ama ölmez ama sakat kalır ve o bir travma yaratır ve bu ciddi travma olduğu için genlere işler. Bizde de aynı gen günümüzde aniden irkilme, bir avcı hayvan mı geldi, bir yerden mi düştük gibi şeyler aynı şekilde mevcudiyetini sürdürüyor. Dolayısıyla bizlerde doğuştan gelen bir davranışsal e, biçim var. Mısır halkında da bu var. Ve Mısır halkı yani e, Neolitik çağdaki bu doğuştan gelen kazanılmış bilgi ve öğrenilmiş davranış hermetik külliyat olarak yorumlanabilir. Ve Mısır'ın en büyük e, gizemi de buradadır. İlk imparatorluk olduğu için imparatorluk öncesinde Homo sapiens, yani şöyle değerlendirelim. Paleolitik çağın son yirmi bin yılı, otuz bin yılı Homo sapiens'in yükseldiği çağ olarak değerlendirilir. Bu son otuz bin yıllık sürecin hemen akabininde ilk kültürler çıktığı için ve e, Homo sapiens'den önce primatsı bir doğal seleksiyon olduğu için Homo sapiens'in çıktığı yerde gelişmiş olan bilince ve külliyata e, hermetik külliyat diyoruz. Çünkü İlk Mısır uygarlığından önce gelişmiş bir hermetik külliyat var. Bu hermetik külliyat sayesinde de uygarlığın ilk adımları atılıyor. Ama ilk hermetik külliyattan geriye gittiğinizde primitif bir durum var ve hala e, homo türü tam anlamıyla insan olmuş değil. Hala yarı hayvansı hallerde veya fiziki şartlarını tam anlamıyla tamamlamamış hallerde. Mısır ve Sümer medeniyetinin en büyük bilinci ve anlamı da budur. Primitif evrimden çıkmış Homo sapiens'in henüz medeniyet kurmadan önce geliştirmiş olduğu bütün kültür ve psikolojik değişim ve bu psikolojik değişimin genler yoluyla sonraki nesile aktarılması hermetik külliyatı ve Mısır ezoterizmini oluşturan temel bilgelik durumudur. Evet, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda Mısır medeniyeti üzerine konuşmaya devam edeceğim. Geniş bir video olacak ve bu videonun içinde Hazreti Musa ve Musa'ya ait bir anlatı da olacak. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ederim.